Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikte bir trafik kazasını, çok üzücü bir olayı irdeleyip vatandaşın hakkını, mağdurun hakkını kısaca anlatmak istiyorum. Burada tabii amacımız zaten söz konusu olayla alakalı bir meslektaşımızla belli ki haberin içeriğinde bir çalışma aşamasına girilmiş. Bu çok önemli. Kesinlikle bir avukat kanalıyla yapılması lazım. Hem ceza boyutu hem hukuki boyutu kesinlikle bir meslektaşımız tarafından yapılması lazım. Çok üzücü bir haber. Şimdi bu haberi anlatırken tabii bizim amacımız benzer olaylar yaşayan insanların haklarını bilmesi, kimlerle çalışmaları gerektiğini öğrenmesi, mağduriyet yaşamış insanların daha da mağdur olmaması amaç edinilmektedir. Zira biliyoruz bu trafik kazalarında haberleri okuyan, bu insanlara ulaşan çeşitli oluşumlar var. Bunlara hasar danışmanlık diyebilirsiniz, çantacılar diyebilirsiniz. Bunlar geziyorlar. İnsanları güya gidip işte sizin hakkınız var, biz bunu alırız diyorlar. İnsanlar da zaten çok ciddi bir mağduriyet içerisindeler. Ne yapacakları tam belirli olmayan bir dönemde, tam muhakeme yeteneklerini tam kullanamadıkları bir anda boş bulunup bu insanlara güveniyorlar ve yüzde yirmi yirmi beş gibi fahiş oranlarla sözleşmeler akdediyorlar. Aslında akdettikleri kişi, kişi bile değil, şirketle ediyorlar. Yani bir şahıs bile yok doğru düzgün veya varsa da hiçbir titri yok. İşte eski, işte ben sigorta uzmanıyım diyor. İşte efendime söyleyeyim eski işte emniyetçiyim, eski bilmem buranın esnafıyım, şu bu bir şekilde bu vekaleti almaya çalışıyorlar. Sakın bunlara inanmayın. Bir avukat kanalıyla bu işi takip edin. Bugünkü haberimiz çok üzücü. Kanunlarımız da biraz üzücü olduğu için tabii mağdur kişi, yaralanan, Allah acil şifalar versin, hem kızı, yani umduklarını bulamıyorlar ve bulamayacaklar. Ne yazık ki. Acayip bir kaza. Haber, habertürk nokta com'da akıl almaz kaza adıyla verilmiş. Görüntüleri var. Bir ablamız minibüse binmek istiyor. Minibüse binmek için bakın burada bir çizgi var. Düz çizgi. Bu artık yol bitmiş burada. Anlatabiliyor muyum? Burası kaldırım. Kaldırımın yanında durmuş arkadaş. Minibüs kaldırımın yanında durmuş. Burada biniş yapacak. Tam bu esnada bakın çizgi burada, kaldırım burada. Bu esnada nasıl oluyorsa duran minibüsün arkasından gelen, yani üç şeritli yolda en sağ şeritte durmuş minibüs. Yani orta şeritten gitmiyor, sol şeritten gitmiyor. Geliyor buradan kaldırımdan harekete devam ediyor. Emniyet şeridini ortalamış, yolu bitirmiş, kaldırım, sağ lastikleri zaten kaldırımda. Doğrudan hiçbir fren tedbiri yok. Doğrudan yayanın üzerine, yani desen ki bu adam bunu bilerek isteyerek öldürmeye çalıştı, bir husumeti vardı önceden. Yani adam öldürmeye tam teşebbüs neredeyse. Yani akıl almaz hakikaten. Eğer aralarında daha önce bir husumet falan varsa hakikaten bu adam öldürmeye tam teşebbüs ya. Ama yoksa muhtemelen acemi sürücü veya çok yorgun uyuyakalmış, bilemiyoruz. Yani olacak iş değil çünkü. Doğrudan ablamızın üzerine doğru gidiyor. Bakın al, alıyor, altına alıyor ve gidiyor. Şimdi bu on bir gündür bu ablamız hastanede tedavi görüyormuş. Allah acil şifalar versin. Allah böyle acılar kimseye yaşatmasın.
Çok ciddi bir mağduriyet var tabii. Bu ablamızın kızı da daha önce Allah rahmet eylesin babasını kaybetmiş. Diyor ki ben diyor annemi de kaybetme korkusu yaşıyorum. Bu çarpan arkadaşı da bir gün tuttular emniyette. Mahkemeye çıktı, şartlı tahliye edildi. Tabii zoruna gidiyor yani, olacak iş değil. Böyle kaza mı olur? Bu nasıl kaza yani? yüzde yüz kusurlu. Neden serbest? Zoruna gidiyor. Avukatlarımızla bu işin peşindeyiz diyor. Kesinlikle olmaları lazım ve fakat netice almak zor. Neden? Eğer bir husumetleri daha önceden yoksa bu taksirle bir ötesi olabilir. Bilinçli taksirle adam yaralama suçu oluyor. Taksirle adam yaralama suçu daha önce ceza hukuku açısından trafik kazasını irdelemiştim daha önceki videolarımda. Taksirle adam yaralama suçu şu demek: bilmeden istemeden birinin yaralanmasına sebebiyet vermek. Bunun cezası kanunlarda çok kısa süreli cezalar. Dolayısıyla bir de taksirle olduğu için kesinlikle bunu hükmün açıklanmasının geriye bırakılması gibi bir karar verilecek. Hadi verilmedi, çok ciddi bir uzuv kaybı gibi bir şeyle sonuçlandı olay. Bu durumda da para cezası verilecek. Yani hapis veya para cezası şeklinde hüküm kanunda geçiyor ve taksirle adam yaralamalarda felç bile olsa yaralanan, yani bir felç olduğunda bir ailenin hayatı bitiyor ya. Bir ailenin hayatı bitiyor. Yani o kalana bakacaksınız, kendiniz hayatınızı, bütün hayatınız değişecek. Yaralanan annesi, babası, eşi, çocuğu, bütün hayatları değişecek. Kendilerinin yaralanandan daha önce, felç kalandan daha önce ölmemelerini isteyecekler. Çünkü biz ölürsek ona ne olacak? Ve inanılmaz, bütün hayatları değişiyor ama ceza kanunumuz buna çok çok basit para cezaları verip bırakıyor. Faraza diyelim ki on bin lira para cezası veriyor. on ay eşit taksitle öde, bin bin öde diyor. Yani gerçekten vicdanları sızlatan bir durum. Bu olayda da ben taksirin bir tık ötesine geçeceğini, çok umursamaz davrandığını, olası kast bile olabilecek neredeyse ama ne yazık ki trafik kazalarında olası kasta girmiyor mahkemeler, hakimler ve Yargıtay. Bunu bilinçli taksire sokacaklar. yüzde yüz kusur sürücüye verecekler. Çarpan sürücüye. Minibüsün bir kusuru yok söz konusu olayda. Bizim haberden gördüğümüz kadarıyla minibüse bir kusur izafe edilemez. Burada tam kusur çarpan sürücüde, hafif ticari araçta ve bu araç taksirin bir tık ötesi bilinçli taksir hali sonucu öngörmesine rağmen, neden? Belli ki çok acemi veya çok uykusuz. Bilinçli taksire sokmama ihtimali var mahkemelerin bunu. Ben sokulması gerektiği kanaatindeyim. Şimdi yani akıl almaz bir kaza çünkü. Bu durumda tabii yaralı olarak kalırsa, ki inşallah yaralı olarak kalır ve şifa bulur. Bu durumda hiç hapse girmeyeceği için çarpan, hiçbir şekilde hapse girmeyeceği için, para cezası alacağı için en kötü, hatta hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı da alabilir. Erteleme alabilir. Bu durumda bu insanın tutuklanmaması ceza kanunu açısından normal. Vicdanlar açısından anormal bir durum. Burada mağdur ablamıza ve kızına sabırlar diliyorum, acil şifalar diliyorum. Allah böyle bir şey yaşatmasın.
Ceza hukuku açısından taksirli adam yaralama veya bilinçli taksirli adam yaralama suçundan Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılacak bir dava. Hiçbir zaman tutuklanmaz yaralı olarak kalırsa inşallah hep öyle, yani şifa bulur. Yani Allah korusun hayat mücadelesini kazanır. Bir sıkıntı yaşamaz. E daha sonra e, tabii hukuki haklarınızı arayacaksınız. Bu hukuki haklar nelerdir? Yaralı kaldığını umarak, varsayarak, Allah'tan dileyerek yaralı kalmasını ve iyileşmesini. Burada sürekli iş göremezlik, geçici iş göremezlik, bakıcı gideri, tedavi gideri adı altındaki maddi tazminat ve yaralanma, bu yaralanma dolayısıyla duyulan acı, hayati tehlike atlatma ve bu nedenle hayat, yani yaşam korkusu, ölüm korkusu yaşaması nedeniyle manevi tazminat açılabilecek davalar. Bunları bir sonraki videomda kısaca arz etmeye çalışacağım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir spesifik bir sorunuz varsa, böyle bir benzer olay yaşamışsanız Allah korusun, bunu aşağıda açıklamalar kısmındaki WhatsApp hattından soru olarak bize iletebilir ve cevabını almak isteyebilirsiniz. Allah'a emanet olun.